Merhaba dostlar. Rüyada mantar görmek nasıl yorumlanır bundan bahsedeceğim. Rüyada mantar görmek kardeşler, bir takım böyle mantar çeşitleri kişinin ümit etmediği ve beklemediği bir yerden gelecek olan rızka delalet eder. Mantarın zehirsiz olması menfaat ve mala işaret eder değerli kardeşlerim. Mantarın zehirli olması ise rüyada da zarar anlamına gelmektedir. Bir kişinin rüyasında mantar görmesi hain ve cazibeli olan bir kişiyle münasebet kurulacağı anlamına gelmektedir. Fakat bu münasebetin sonucunda kişiye bir zarar gelecektir, bir zarar dokunacaktır diyebiliriz. Kardeşler, rüyada mantar toplamak emek ve çalışmanın ardından kişinin sonuna kadar hak ettiği makbul mala, çeşitli nimetlere işaret eder. Rüyayı gören kişinin alın teriyle çalışıp verdiği emekten hayırlı sonuç alacağına, kişinin elde ettiği gelirinin bereketli ve verimli olacağına işaret eder. Kişinin gelirinde sürekli çoğalma olacağına da işaret etmektedir kardeşler. Rüyasında mantar toplayan kişinin ailesi için oldukça hayırlı bir evlat olacağına, anne babasının kendisinden gurur duyacaklarına, ondan sonra anne babasının duasını alacağına işaret etmektedir. Mesela rüyada diyor beyaz mantar topladığımı görüyorum Hüseyin Hocam. Rüyada beyaz mantar topladığını görüyorsan şunu söyleyebilirim. Rüya sahibi yaşamında bereket ve bolluğun oluşacağına, bir başarıdan başka bir başarıya koşacağına, hedeflerine yaklaşmak için fırsatlar yakalayacağına, kısmetinin bir hayat boyunca açık kalacağına işaret eder diyebiliriz. Rüyada zehirli mantar topladığımı gördüm diyor. Zehirli mantar toplaması rüyayı gören kişinin bir zarara uğrayacağına işaret eder ve de sevgili kardeşlerim uğursuzluk anlamına gelir. Kişinin işlerinin karışmasına, başarısı için gidebileceği yollarına engel çıkacağına ve bütün yaptığı planların alt üst olacağına işaret eder. Kişinin planlarının dağılması da mesleğinde geri planda kalıp gözden düşeceğine işaret eder değerli kardeşlerim. Rüyada zehirsiz mantar toplamak.
Kişinin rüyasında zehirsiz mantar toplaması kısmetinin açılacağına delalet eder. Rüya sahibinin başarısının artmasını sağlayacak olan bir takım işler yapmasına, çevresinde kişiler tarafından takdir edilmesine, insanlardan övgü dolu sözler duyup itibar göreceğine de işaret eder. Kişinin ticaret yaptığı yaşamında kendisi için mutluluk yakalayacağına yine kardeşlerim işaret eder. Rüyada mantar yediğimi gördüm diyor. Kişinin rüyasında mantar yediğini görmesiyle alakalı şunları söyleyebilirim. Sıkıntılı zamanlarının aşılacağına, refaha kavuşulacağına bu işaret eder. Rüyada mantar yemenin bir diğer yorumuyla alakalı da şu söylenir. Mantar yiyen kişi, bazı kaynaklar böyle yorumlarlar bu rüyayı. Rüyasında mantar yiyen kişinin ömrünün sonuna gelmiş olabileceğini söylerler. Yani vefatının yakın olabileceğini efendim ifade ederler. Bir kişi rüyasında hızla böyle mantar yediğini diyor görse, bu yediği son besini bu olacağı yorumu yapılır hocam. Rüyada mantar pişirmek, rüyada pişirilen mantar kişinin sorunlarının ortadan kalkmasına, sıkıntılarına çare bulacak olmasına işaret eder. Dönemin alimleri rüyada pişirilen mantarın sağlıkla ilgili olumlu gelişmeleri haber verdiğini de söylemişlerdir. Rüyayı gören kişinin kendisi ya da anıldığı birisinin yaşadığı hastalığa çare bulunur. Tez zamanda kişi şifa bulur. Mantar pişirmenin bir diğer yorumu ise ilim almak şeklinde efendim ifade edilir. Kişi kendisi mantar pişiriyorsa ilme başvurmuş demektir. Eğer kardeşler başka birisinin mantar pişirdiğini görüyorsanız o gerçekte kendisine yer edinmekte olduğuna yorumlanabilir deriz kardeşler. Diyor ki bir kardeşimiz, hocam rüyamda ormanlık bir yerdeyim, mantar topladığımı görüyorum diyor. Hocam ormanda mantar toplama rüyasıyla alakalı iki yorum yapabilirim. Eğer Rüyada ormandan topladığınız mantar taze beyaz bir mantarsa bu rüya o kişinin yaşamında geçim sıkıntısına düşmeyeceğine, geçiminin rahat olacağına çağrışım yapar. Ayrıca kişinin hem mutluluk hem de başarı elde edeceğine yine çağrışım yapar. Buna delalet eder. Ama rüyada toplanan mantar yabani mantarsa bu rüya sahibi için başarısızlık ve hayal kırıklığı olarak yorumlanmaktadır sevgili kardeşler. Hüseyin Hocam, rüyamda kültür mantarı topladığımı görüyorum. Yorumunu söyler misin diyor. Rüyada toplanılan kültür mantarı rüyayı gören kişi için sevgili kardeşlerim kısmet anlamına gelir. Kişinin topladığı o mantar kadar kısmetinin olacağı yorumu yapılır değerli kardeşler. Şimdi mantar görmek dediğimiz zaman şunu bir kere anlayalım. Mantarın yenilir cinsinden birini görmek ümit olmayan bir yerden gelecek. Yani beklenmeyen bir yerden gelecek rızka, sürpriz gibi, müjdeli gibi, anladın mı? Bir rızka işaret yapar. Zehirsiz mantar mal, menfaat, hayır. Ama zehirli mantar dediğimizde zarar, ziyan manası vardır. Mantar almak, mantar yemek kolay ama az kazanç elde etmek manasına gelir. Şişe ağzına konulan mantar var ya, tıpa mantar <clears throat> diye açılan. Onlar da yalan söz, asılsız haber ve hile olarak efendim yorumlanır. Allah Teala hayra çıkarsın. Allah yar ve yardımcınız olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.